Geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet Ağa.
Biz çok memnun olduk sizin geldiğinize. Köyümüzü tanıttınız. Dedem de burada. Biz çok memnunuz ama işte bu arkadaşların dediği gibi sıkıntılar bizi çok şey yapıyor. Biz haliyle çiftçiyiz. Ondan işte sıkıntılar oluyor. Yoksa ama derneğimize çok saygı duyuyor. O yönden teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Ahmet Ağa. Çayımızı da içeceğiz. Sizi tanıyalım.
Ben Mehmet Karakaş.
Mehmet abi, sen de bu köy Yeniköylü müsün?
Evet, Yeniköylüyüm.
Kaç yıldır var Mehmet abi bu Yeniköy?
350 sene vardır.
Var mıdır o kadar? O kadar eski mi ya?
Vardır. Eski ilk köylerden biri.
Hadi ya, 350 yıldır.
Evet, 350 yıl vardır.
Peki siz bu köyde mi yaşıyorsunuz?
Aynen öyle, bu köylüyüm.
Neler yapıyoruz mesela kışın ne yapıyoruz burada? Hani yazın çiftçilik yapıyoruz, yazın dışarılarda geziyoruz. Kışın neler yapar Yeniköylüler?
Kışın malla uğraşıyoruz. Hayvancılık. Yazın da çiftçilik yapıyoruz.
Böyle bu şekilde hayatımız.
Aynen öyle.
Peki çocuk var mı abi? Kaç tane çocuk var?
3 tane çocuğum var, ikisi öğretmen, biri de çiftçilik yapıyor burada.
Öğretmenler herhalde burada değildir.
Biri İzmir'de, biri Muğla'da.
Peki ne demek istersin? Bak şu an seni izliyorlar.
Nasıl abi?
Şu an seni izliyor öğretmen olan.
Herkes çocuğunu okutsun.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, sizi tanıyalım abi. Sizinle biz nerede karşılaşmıştık?
Sizinle Sungurlu'da mola yerinde tanışmıştık, karşılaşmıştık. Orada ben Barış Armağan, Yeniköy'den.
İsim neydi? Barış abi, sen de burada mı yaşıyorsun?
Ben de Turhal'da, ilçede yaşıyorum. Ben hafta sonları buradayım. Tarımla uğraşıyorum hafta sonları. Kamuda görevliyim, çalışıyorum. Hafta sonları da geçiriyorum.
Yani hafta içi normal mesai saatlerinde merkezdeyim ama köyümü unutmadım. Evet. Ben yine köyüm burada normal hayatımı, çoluk çocuğumu yine yetiştiriyorum burada diyorsun.
Aynen öyle, evet.
Peki sen ne söylemek istersin abi şu an Anadolu Dernek TV izleyicilerine?
Ben değerli dedem başta olmak üzere Sayın Dernek Başkanımız Kenan Armağan, saygılı muhtarım ve azaları, köy halkımıza teşekkür ediyorum. Bu derneğimize sahip çıkmalıyız her zaman. Bu programa da bize bu fırsatı verdiği için çok teşekkür ederim. Yani bütün meclisimiz de burada. Aynı zamanda yani köyümüz bir eski bir köydür. Yerlisiyiz yani biz de bu köyün. Size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun. Sizi tanıyalım abi. Ha, söyle abi.
Gurbetteki biraderlere, kız kardeşlerime, bütün tanıyanlara da selam olsun canlara.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Sizi tanıyalım.
Ben de İbrahim Kel. Aynı zamanda kamuda çalışıyorum. Hafta abilerimi, kardeşlerimi ziyarete geliyorum. Köyümüzün yaşantısı çok güzel. Bizim tek sıkıntı birisi su.
Evet.
Yoksa yaşantı şart sıkıntı şeylerimizde en ufak bir şey yok.
Bir de bizim köyümüz karışık bir millet. Alevi, Sünni her şey var ama kardeş gibi geçiniriz. Bizim burada en ufak bir dedikodu, lafımız, sözümüz dahi olmaz. Çok saygılı bir köyüz. Büyüklerimizden gördüğümüz kadarıyla aynen devam ettiririz. Dışarıdaki eşimize, dostumuza da köyümüze gelsinler, tanısınlar, görsünler. Yer olmayana muhtarıma sorduğunuz gibi köy konağı şart değil. Evlerimiz müsait. Turhal'dayız ama buralarda da yerlerimiz var. Kalabilirler, gezebilirler.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum. Ben size de teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Herkese de teşekkür ediyorum.
Eyvallah, biz de teşekkür ederiz. İsim neydi abi?
İbrahim Kel.
İbrahim abinin de dediği gibi kıymetli izleyiciler, Yeniköy'de hakikaten hem camimiz mevcut hem de cemevimiz mevcut.
Camide mevcut.
Kardeş kardeş herkes birlik ve beraberlik içerisinde burada hayatını idame ettiriyor. Bu da bizi o kadar mutlu ediyor ki bunun için ben bütün Yeniköy halkına teşekkür ediyorum. Burada genç bir kardeşimiz var, onu tanıyalım bakalım.
Hasan Can, Barış Armağan'ın oğluyum. Ben de bu köyde yaşıyorum. Hafta sonları geliyoruz. Geçimimiz tarım. Başka sormak istedim.
Ama şey değil değil mi? Normalde şimdi gençler hep almış başını gidiyor. Kimisi oralarda, kimisi buralarda. Ama sen diyorsun ben memleketimi.
Evet, şu anlık okuduğumuz için mecbur ilçemizde lisemi bitirdim yani.
Lise yeni mi bitti?
Evet.
Üniversite?
Üniversiteye gideceğim.
Nereye gidiyor?
Dershaneye gidiyorum bir. Ondan sonra da tercih edeceğim.
Neyi tercih edeceksin? Hedefin ne?
Fizyoterapiye gitmek istiyorum. 4 yıllık.
4 yıllık fizyoterapiye gidip insanlara faydalı olmak istiyorum diyorsun.
Evet. Aynen öyle. Hayatımı idame ettirmek istiyorum. Sizin de geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Eyvallah kardeşim, ben de sana teşekkür ediyorum. Evet kıymetli izleyiciler, şimdi de Yeniköy bakalım. Yeniköy'de neler yetişiyor? Dediler ki elması çok güzelmiş. Gidelim o güzel elmaları yiyelim bakalım.
Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın?
Muhtar.
İyi, el emeği. Yani uğraşısı var. Bayağı çabamız oluyor. İlla ki olacak yani.
Muhtarım burası çeşit çeşit mi oluyor elmalarımız?
Çeşit elmam var. Bu görmüş olduğunuz şu anki bu Starking. Bu Golden. Yeşil olanlar da Grand Smith.
O mi oluyor?
O biraz ekşidir, daha dayanıklıdır. Depoya iyi gider.
Türkiye'ye mi gidiyor her yere?
Buradan biz hale veriyoruz.
Evet.
Halden her tarafa.
Evet kıymetli izleyiciler, Yeniköy'ün elma bahçesindeyiz şu an. Hakikaten çok ses geldi mi?
<laughs> Afiyet olsun.
Çıtır çıtır elmalarını yemeye devam ediyoruz.
Grand Smith.
Vay anam gelmiş, hoş gelmiş. Nasılsın ana, hoş geldin. İyi misin?
İyi vallahi. Sizi gördük daha iyi olduk.
Seni bir tanı bakalım, kimsin?
Satayım ben, Satikel.
Satı abla, burada mı yaşıyorsun hep?
Burada mı? Oturuyorum.
Burada oturuyorsun, Yeniköy'de oturuyorsun.
Evet, Yeniköy'de oturuyorum.
Kaç yıldır Yeniköylüsün?
Çocukluğum burada.
Burada doğdun, burada büyüdün.
Evet, Burada büyüdüm.
Gençliğin burada geçti.
Burada evlendim.
Enişte de mi Yeniköylü?
Evet.
Akraba mı?
Amcaoğlu.
Ha, nasıl, iyi mi aranız?
<laughs> Vefat etti.
He, Allah rahmet eylesin. Peki kaç çocuk var Satı abla?
4 tane.
Burada mı hepsi?
Yok. İkisi, biri İzmir'de, biri İstanbul'da, biri Zile'de, biri Turhal'da.
Ha, hiçbir yanında. Ha, hepsi gurbet elde.
Evet.
Kime desem derdimi ben bulutlar. Bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar?
Peki bak şu an seni seyrediyorlar. Ne söylemek istersin onlara?
Oğullarıma, kızlarıma, kardeşlerime, bacılarıma çok çok selam, hayırlı işler.
Teşekkür ederiz Satana. Sağ olasın. Evet, Yeniköy'de gezimiz devam ediyor. Bir tane kardeşim geldi. Dedi Gökhan abi ben dedi hep dedi Anadolu Dernek TV'ye mesaj atıyorum dedi. O zaman gel dedim, seninle bir röportaj yapalım. Gel bakalım Pınar. Pınar nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Yeniköy'de mi yaşıyorsun?
Evet, Yeniköy'de yaşıyorum.
Neler yaparsın buralarda? Gençler neler yapıyor Yeniköy'de?
Gençler çoğu çiftçi.
Memur olan da var hani. Öyle geçim sağlayan.
Geçimimizi sağlıyoruz diyor.
Öyle.
Peki abin, ablan hepsi bu köyde mi yaşıyor?
Abim falan yok. İki kız. Herkes burada yaşıyor ama.
Hepimiz buradayız.
Evet.
Peki Anadolu Dernek TV izleyicilere ne söylüyorsun? İstek saatini izliyorsun ama değil mi?
İstek saatini izliyorum. En çok bağladan beni Aşık Eren ile Erenlerin sesiydi programa. Onu gönülden dinliyorum. Sabah akşam 8 başladı mıydı tamam, program biteş kadar. En çok dinlediğim falan onlar, istek saatlerini de çok seviyorum. Dinlediğim program.
Peki Anadolu Dernek TV izleyicilere ne söylemek istersin?
Ne söylemek istiyorum? Gerçekten eskiye dair yaşantılarımızı ya da yaşadıklarımızı unutmamak istiyorsanız Anadolu Dernek TV devamlı dinleyin derim.
Evet, ben de Pınar kardeşime teşekkür ediyorum. Hakikaten kıymetli izleyiciler, kültürümüzü yansıtan, yani burada çalışıyorum diye söylemiyorum. Kültürümüzü yansıtan Anadolu Dernek TV'den sakın ayrılmayın. Teşekkür ederim kardeşim sana.
Sağ olun.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Yeniköy'de gezmelerimiz devam ediyor. Bu kiraz mıydı? Abla nereden geliyorsun?
İnşaattan geliyorum abi.
İnşaattan mı geliyorsun?
Evet.
Ne yapıyordun inşaatta?
Eşime yardım ediyorum.
He, eşinize yardım ediyorsunuz. Kaç yıllık evlisiniz?
26.
Vay maşallah, kaç çocuk var?
5.
Hepsi burada mı?
İkisi evli, ikisi üniversite okuyor, biri lise okuyor.
Hep burada mı yaşıyorsunuz abla? Yeniköy'de mi yaşıyorsunuz?
Evet, Yeniköy'de yaşıyoruz.
Peki ne söylemek istersin? Şu an seni izleyen evlatların şu an seni büyük bir ihtimalle izliyorlar. Ne söylemek istersin onlara?
Onları çok seviyorum. Kendilerine iyi baksınlar. Hepsi gurbete gittiler şu an.
Teşekkür ederiz ablacığım.
Rica ederim.
Evet, ablamızı da uğurladık. Şimdi köyü gezmeye devam ediyoruz bakalım.
İki derdim lardan büyük. Birisi fakirlik, biri de gurbet, gurbet. Zalim felek bize görmüş baklayık. Vay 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 vay. Birisi fakirlik, birisi gurbet. Yıkılasın sen gurbet. Viran olasın gurbet. Mahvettin beni sen gurbet.
Kusur mu bulayım ata anaya? Kader ocağına baykuş düneye. Bunca yıldır hasret kaldım haneye. Birisi fakirlik, birisi gurbet. Viran olasın, yıkılasın sen gurbet. Kusur mu bulayım ata anaya? Kader ocağına baykuş düneye. Bunca yıldır hasret kaldım sılaya. Oy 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 oy. Birisi fakirlik, birisi gurbet. Yıkılasın sen gurbet. Viran olasın sen gurbet. Mahvettin beni sen gurbet. Tarla yok ki kardeş kaldıram harman. Köyümde iş yok ki çalışayım her an. Beni öldürecek komşular sorman. Birisi fakirlik, birisi gurbet. Viran olasın, yıkılasın sen gurbet. Mahvettin beni sen gurbet. Tarla yok ki kardeş kaldıram harman. Köyümden iş yok ki çalışam duram. Beni öldürecek komşular sormayın. Vay gurbet, oy gurbet.
Birisi fakirlik, birisi gurbet. Yıkılasın sen gurbet. Viran olasın sen gurbet. Yıkılasın sen gurbet.
Evet, köy meydanına geldik. Köy meydanında büyüyecek böyle yuvarlak bir taş var. Muhtarım, bu değirmen midir nedir bu?
Bu eskiden bu dövülen ya, bu sohu derler buna da. Bunu eskiden hayvanlar bağlanır. Atına döne döne bulgur çekilir, dövülür, kırma haline getirir.
Kışlık azıklarını, aşlarını bu şekilde yapıyorlar.
Kışlık, evet.
Yani buğdayı getiriyorduk buraya dökün muhtarım. Daha
Buğday, tabii ki bazı safhaları var. Buğday yıkanır, temizlenir. Bunda dövülür, kabuğu çıkar daha doğrusu. Kabuğu çıkarttıktan sonra değirmende kırılır, bulgur olur.
bulgur haline geliyor. Peki muhtarım bu neydi?
Burada az miktarlarda elle
<laughs> Buraya döküyordu.
Bu da soku.
Tokmakla.
Tokmakla dövülür.
Adı sohu.
Aynı bunun bir küçüğü ya.
Ha, bunun küçüğüdür.
Az olanı.
Adı sohu. Doğru mu muhtarım? Ne kadar güzel ya. Yani bunun içerisine döküyorduk buğdayımızı. Daha sonra bir kütük yardımıyla dövüyorduk.
Tokmaklar var. Tokmaklarla dövülürdü. Buğdayın kabuğu çıkar, savrulur, yarma haline gelir.
Muhtarım sana bir şey diyeyim. Hakikaten o zamanın tadı daha farklı değil mi?
Yani tabii ki eskilerdir.
Değil mi? O zaman
Yani bu setende yapılanla şimdikinin arasında biraz daha fark olduğunu söylerler yani.
dağlar kadar lezzet farkı var değil mi muhtarım?
Aynen öyle.
Daha nereler mi var muhtarım? Şöyle bir gezip tozalım bakalım neler varmış.
Eski yundak falan vardı. Onlar artık viran oldu. Ama eskiden kaldığımız zaten bu ikisi.
Hadi bakalım. Yeni köyü gezmeye dolaşmaya devam ediyoruz. Ama hep bir meram ne? Köyün ileri gelenleri. Anacığım seni tanıyalım.
Sana buyur.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim yavrum, sen nasılsın?
Sağ olasın. Yaş kaç ana?
<laughs> Var işte 80.
80 yaşındasın.
He.
Maşallah. Kaç çocuk var?
<laughs> 5 çocuk.
Hepsi burada mı?
Hepsi burada.
Teşekkür ederiz ana. Kendine iyi bak.
Siz de iyice bakın kendinize yavrum. Olsun.
Eyvallah. Teyzemin de hayır duasını aldık. Yeniköy'ü gezmeye devam ediyoruz. Oo ana nasılsın? Duydum ki sen Sivas'tan buraya gelin gelmişsin.
Geldim.
Nasılsın, iyi misin? Neler yapıyorsun? Zor oldu mu Sivas'tan buraya gelmek?
Vallahi o zaman cahildik, bir şey aklım olaydı gelmezdi.
Kaç yıldır buradasın ana?
Vallahi 50 seneyi bulacak.
50 yıldır buradasın. Kaç çocuk var?
4 tane.
Burada mı hepsi?
Buradalar, herkes ayrı.
Herkes evinde ama Yeniköy'de yaşıyor öyle mi?
He, Yeniköy'de yaşıyor.
Peki ne söylemek istersin şu an Anadolu Dernek TV izleyicilerine?
Vallahi dayımın oğlunu çok sevmek isterim, <laughs> sevdiğimi. Ne isteyeyim de Allah'tan daha ne isteyeyim, geleyim, göreyim.
Eyvallah. İyiyiz, mutluyuz, sağlıklıyız diyorsun.
Vallahi, tabii. Ayşe'ye ne diyeyim Ayşe? Ayşe'yi de çok seviyorum, uzaktayız, birbirimizi göremiyoruz.
Ama diyorsun seni seviyorum diyorsun Ayşe.
Tabii çok seviyorum, o benim bir tek kızım.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Sinekli'ye selam söyleyeyim. Kardeşlerime, bacılarıma, yeğenlerime, eşime, dostuma, dayılarıma, emmilerime hep selam.
Teşekkür ederiz ana, kendine iyi bak.
İyi bakayım, iyi, iyi.
Eyvallah, sağ olasın. Evet, Yeniköy'ü hep beraber geziyoruz. Hadi hala gidiyoruz Yeniköy'ü gezmeye. Hadi bakalım. Evet, kıymetli izleyiciler, muhtarımla beraber Yeniköy Cemevi'ni gezmeye geldik. Muhtarım, Yeniköy'ün köyde yaşayanların
Kendi imkanlarıyla yaptığı bir yapıt oldu. İşte masrafları her şeyini biz kendimiz karşılarız.
ibadethaneleri oldu.
Elektrik parasını da kendimiz karşılarız. Yani dışarıdan
Hiçbir destek almadan kendimiz
hiçbir destek almadan kendimiz kendi ibadetlerimizi burada yaparız.
inşasını yap. Hadi bakalım bir gezelim sevgili muhtarımla beraber.
Burası zaten koridordayız şu anda. İbadet yaptığımız odaya giriyoruz şu anda. Aynı burada toplanırız, bacı kardeş hep burada ibadetimizi burada yaparız. Lokmalarımızı yeriz. Devam eder. Ne bileyim işte sorunlar, ufak tefek sorunlar olursa burada çözeriz. Yani adliye, hukuka hiç gerek görmeden burada biz işimizi hallederiz.
Burada her şey biter.
Aynı burada biter. Herkes küsülüsü, ne bileyim dargını, bacı kardeş olur, çeker gider evine.
Yani küskünlükleri, dargınlıkları bu odada bitiririz.
Aynen. Aynen öyle.
Normal çıkışta herkes kardeş gibi evinin yolunu tutar. Doğru mu?
Aynen, evet doğru, evet öyle.
Evet, cemevi de şöyle sevgili muhtarımla beraber geziyoruz bakalım.
Server Muhammed'e göz gönül kattım. İmam Hasan ile çok metah sattım. Şah Hüseyin ile dükkana düştüm. Haydar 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 dükkana düştüm. İmam-ı Zeynel'e can kurban ettim, can kurban ettim. Muhammed Bakır'la Musa'yı tuttum. Cafer-i Sadık'a göz gönül kattım. Naci deryasında ummana düştüm. Naci deryasında ummana düştüm.
Musa Kazım Şah Rıza'ya kavuştum, Haydar kavuştum, Kerbela çölünde cenge giriştim. Yezid ordusuyla hayli vuruştum, yaralandı sinem, algana düştüm. Yaralandı sinem, sinem algana düştüm. Takinaki askeridir nurumuz, Mehdi mağarada gizli sırrımız, Cebrail önümüz, cerrah berimiz. Kırkların ceminde erkana düştüm, kırkların ceminde erkana düştüm. 12 imam dergahında ölüm var, hey dost ölüm var. Gece gündüz sohbetim var, demim var. Çok günahım varsa neden gamım var? Ali gibi şah şahı merdana düştüm. Haydar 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 merdana düştüm. Kulime üstadım bu nasıl yazı, bu nasıl yazı? Lezzet verir şirin muhabbet tuzu. Ali'nin alnında Zöhre yıldızı, meyli muhabbeti Selman'a düştü. Ali'nin alnında Zöhre yıldızı, meyli muhabbeti Selman'a düştü dost, dost, dost.
Gel hocam yürü git.
Kıymetli izleyiciler, cemevimizi gezdik. Bir de Yeniköy'ün camisini geziyoruz. Hatta hocamız da yeni atanmış. Hocam, caminin tarihçesini biliyor muyuz?
Cami 1884 yılında yapılmış. Köy halkı tarafından. İşte kubbeli, minareli.
Eski bir yapı, doğru mu?
Evet, biraz eski, çok kalın duvarları taştan örme.
Onun için burası serin. Ne güzel değil mi?
Evet, çok yazın çok serin oluyor, kışın da ılık oluyor.
İçerisi ha, şey kerpiçten dolayı değil mi?
Yok, kerpiç değil. Taş duvar ki 1 metre kalınlığı. Baksanıza camların
Ha, camlardan görüyoruz.
Taşını şeyden getirdik, Yozgat. Çekerekten getirdik taşlarını.
Ha, Yozgat'tan gelen taşlar.
Evet, taşlarını usta ördü. Taş.
kesme taş.
Ne kadar güzel kıymetli izleyiciler. Yeniköy'ün camisini de geldik. Burada ibadet yapılan yeri de gördük. Hakikaten kıymetli izleyiciler, duvarların şimdi sizler göreceksiniz. Hasan görecek, çekecek galiba. 1 metre genişliği var. Şu an dışarısı çok sıcak ama burası serin, doğal klima değil mi hocam?
Evet. Evet, aynen abi. İşte köy halkı tarafından da biraz da katkı olarak Kubbenin kurşunlanması olsun, bu çini işleri olsun neler de yapılmış işte. Caminin olmuş, altlarında ısıtıcı var, halıların altlarında.
Her şey var. Bütün köy halkı ayrımsız gayrımsız kıymetli izleyiciler. Camisine de bakmış, cemevine de bakmış, hepsine bakmış. Ben buradan Yeniköy'ü yaşayan bütün Yeniköylülere teşekkür ederim. Teşekkür ederiz hocam.
Evet, sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun. Yeniköy'ü gezmeye devam ediyoruz.
Resulullah'a selam söyle, aşığı götüren kervan. Resulullah'a selam söyle, hasret getiren kervan. Kervan, kervan, güzel kervan, develeri dolu kervan. Alın da götürün beni Resulullah'a giden kervan. Kervan, kervan, güzel kervan, develeri dolu kervan. Alın da götürün beni Resulullah'a giden kervan.
Yeniköy'ü gezmeye devam ediyoruz. Bir tane anam var burada. Bir anamın elini öpeyim bakayım. Ana nasılsın?
Televizyondaki. Çok şükür iyiyim yavrum. İlacını çalınıyorum.
İyi mi? Memnun musun?
Ecuk keseyim mi tabii. Hep dibinden götürmüyor tabii.
Onu devamlı kullan, tamam mı?
İyi.
İsim neydi?
Arife Karakaş.
Arife abla yaş kaç?
81.
81 maşallah. Kaç çocuk var?
3.
Burada mı hepsi?
Yok, biri vefat etti, ikisi.
Başın sağ olsun.
Bu çok öleceğim.
Bana söyle, kimse aramızda kal.
Yok vallahi iyiyim.
İyi mi? İyice. <laughs> Tamam. Bak ne kadar güzel kıymetli izleyiciler. Ablamız, anamız burada. Ben gelinin yanına geçeyim mi şöyle? Aranıza girmiş gibi Anacığım senle de bir tanıyalım hele.
Ben yeter kadar desene.
Ben Yeter Karakaş.
Yeter abla, burada mı yaşıyoruz?
Evet.
Kaç yıldır bu köydesin? Gelin mi geldi yoksa burada?
Gelin geldim.
Nereden geldiniz?
Ayranpınar köyünden.
Peki şu an Anadolu Dernek TV izleyicilerine ne söylemek istersin? Bak ne kadar güzel bir hatıra aslında, biliyor musunuz? Olsun olsun anacığım, olsun olsun olsun.
Ne söylemek istersiniz Anadolu Dernek TV izleyicilerine?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok güzel. İzliyoruz, beğeniyoruz.
Beğeniyorsunuz değil mi?
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, Yeniköy'de gezmeye ve ne kadar güzel analarımız var maşallah ya. Devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Aman garip bir yolcuyum, dursuz duraksız. Dertli geçer ayım, yılım gurbetten oy oy oy. Ayrılık en keskin kılıçtan farksız. Doğranırım dilim, dilim gurbetten oy oy oy. Ah zalim gurbette, bir an gurbette, bir an gurbette, zalim gurbette.
Bizi izleyen kıymetli